Baba! Baba!
Ha?
Şu anonsu niye yaptırmıyorsun? Kendimi bildim bileli bozuk.
Ben onu duymuyorum ki. Benim keyfim yerinde. Ee, heyecanlı mısın?
Ne? Dur bir saniye.
Heyecanlı mısın diyorum.
Aman neticede iş yani nedir ki? Mesela bana para mı kariyer mi diye sorsalar ben aşk derim.
Aşk mı?
Hmm.
Kızım senle açık açık konuşabilir miyiz?
Tabii ki babiş, benimle her zaman her şeyi konuşabilirsin.
Sen tam bir geri zekalısın.
Hani annene değil bana benziyorsun diyordun. <laughs> Yakaladım seni, kabul et.
Heh, burası.
Bak bak izle bak. Bak şimdi. Kız Seda. E hani vurmamışlar seni?
Ne? Nasıl yani?
E kısrakların bacağı kırılınca vurulur diye biliyorduk biz. Bir hafta izin benden sana.
Yürü git be sapık herif.
Haftaya görüşürüz bebeğim. Ne gülüyorsun lan pise baza? Yürü. Hadi.
E, affedersiniz beyefendi. Biz Hasan Bey'e baktık da.
Hasan Bey mi?
He.
Niçin arıyorsunuz? Bir yakınınızı rahatsız falan mı etti? Dövmek için mi arıyorsunuz?
Ee, kızıma iş bulmasında yardımcı olacaktı da.
Kız mı? Hasan ben. Namı diğer Hasan Bey. Kız nerede ya? Hani kız? Nerede?
Burada ya.
Tüh, yirmi üç kere maşallah.
kırk bir o ya.
Bu tipe yirmi üç yeter. Tipe bak ya. Gel bakalım minimas gel. Gel gel ya gel.
Dur oğlum, ne yapıyorsun?
Ben şimdi seni müdürün yanına götüreyim.
O eli bir çekelim mi?
Babanın yanında bilerek seni aşağıladım ki istediğin zaman bende kalabilesin.
Allah Allah, sende kalacağıma evde kalırım daha iyi ya.
Müdürüm, bir kız geldi. Muhabirlik için başvurmuş. Böyle bir şey yok ya. Vallahi zehir zehir. Ben boyundan topuğa kadar kefilim kendisine müdürüm.
O zaman siktir et gitsin. Hayatımda senden daha kolpacı bir adam ben görmedim kardeşim.
Hadi ya.
Elimde olsa şimdi koyacağım seni kapının önüne ama ah o tazminatın olmasa. Neyse söyle gelsin.
Ön konuşmayı yaptım. Harika bir pas attım sana. Artık top sende.
Gerizekalı. Merhaba.
Merhaba. Buyurun. Terletiyor değil mi?
<laughs> Ya.
Kanalın durumu ortada. Suni deri. Bak götüm yanıyor.
Geçmiş olsun.
Geçmiş hali bu zaten. Çalışma şartlarından bahsetmek ister misin?
S S K var mı?
İster misin?
Kim istemez ki?
Mesela biz istemiyoruz.
Servis var mı?
Self servis var.
Yemek?
Kuru sulu.
Bana hiç fark etmez.
İkisi de yok.
Yükselme şansın var mı peki?
İşte o var.
Oh.
Bizim sekreter var Mücella Hanım. Kanalın patronu ayarttı. Şu an reklam müdürü. Evleneceklerinden falan bahsediyorlar ama ben hiç ihtimal vermiyorum. Kadın zaten başkasıyla evli. Başka sorun var mı çocuğum?